Başkan! Gör bizi başkan! Gör bizi başkan! Ne ondanız, ne bundanız, vergi mükellefi esnafız. Ne ondanız, ne bundanız, vergi mükellefi esnafız.
Yapılan uygulama e, söylenene göre dört dakika bize zaman kazandırmış ama nedense e, yapılan açıklamalarla hiç örtüşmüyor. Biz otobüs şoförleriyle konuşuyoruz, dolmuşlarla konuşuyoruz ya da esnaf kendi içerimizde konuştuğumuzda, vatandaşla da konuştuğumuzda bu uygulamanın doğru olmadığı konusunda e, bir arada ortak noktada buluşuyoruz. Çünkü burada asıl bizim amacımız dediğimiz gibi herhangi bir kamu, kamu kuruluşuyla karşı karşıya gelmek değil, esnaf olarak kanayan yaramızı kaybettiğimiz maddi olarak ve burada hem manen hem de ruhen kaybediyoruz. Kaybettiklerimizi geri almaya çalışmak. Başka bir derdimiz yok. Çünkü yapılan uygulama şey olarak görünebilir. Ee, sekiz on şeritli bir yol olmuş olsa burası olabilir. O zaman yolu istediğin gibi bölebilirsin. Ama dört şeritli bir yolda e, trafiği rahatlatma adına yapılan ulaşım, toplu ulaşımın topluma tamamen zarar verdiğini gözle görülmesini için biz buraya geldik. Yani bu uygulama tamamen yanlış bir uygulama. Buradaki en büyük sorun şu. Esnafın için e, insanların, vatandaş, bu tek esnaftan ziyade vatandaşın da bir sorunu var. Vatandaş alışveriş yapmak istediği esnafın dükkanının önünde duramıyor. Bu sadece dediğim gibi esnaf meselesinde değil. Burada alakası olmayan herhangi bir damacana su bayisi bile olsa adamın iş yeri Akkonak'tadır, adamın iş yeri Bakırlı'dadır. Ar, e, İstiklal Caddesi üzerinde oturan herhangi bir müşterisine bir damacana suyu çıkarabilmek için arabayı ara sokaklara yüz yüz elli metre ileriye park edip omzunda bir damacana taşıyan bilir ancak bu dediğimizi. Yani ağırlığı taşımayan insanlar bunu bilemezler. Burada bizim dediğimiz gibi tek şey değil. Vatandaş, örnek veriyorum, en basitinden bir şey almaya çalışıyor. Çok basit bir şey almaya çalışıyor. beş dakika durup alıp gidecek, onu alacak zamanı yok. Çocuğuna gitmeye çalışıyor, bırakacak, onu indirecek, hastasını indirecek. Onun için bile sürekli, çünkü otobüsler e, vatandaşı tahrik ediyor. Arkadan sürekli kornalar, kameradan resim çekmeler, otobüs şoförlerinin sürekli sürekli arka planda hep zarar ver, vermeler var.
Başkana çağrınız nedir?
Başkanıma çağrımız bu uygulamanın eğer yine devam edecekse, altını çizerek söylüyorum, düzenlemeden yapılması. Biz o bölgede yaşayan, o bölgede çalışan esnaf ve vatandaş olarak en azından insanların park edebileceği kadar yarım saatlik bir zaman dilimi tanınmasını istiyoruz. Herkesin Denizli'nin bel kemiği sayılan, ana merkezi sayılan bir caddede bu uygulama maalesef ki olmuyor. Yani çöktü yani.
Şu an burada toplanan herkes esnaf.
Mükemmel ama abi.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
İyi.
Fakir.